Yumurta dondurma işleminden biraz bahsedelim çünkü sizlerden çok fazla soru geliyor. Herkes yumurta dondurma yaptırabilir mi? Herkes yumurta dondurma işlemini yaptıramaz. Bunun için yönetmeliklerle belirlenmiştir şartlar. Şu üç şarttan birini karşılamanız gerekir ki yumurtanız yasal olarak dondurulabilsin. Bunlardan bir tanesi, kanser hastasıysanız, radyoterapi veya kemoterapi alacak iseniz öncesinde dondurulabilir. Veya bir cerrahi işlem geçireceksiniz ve üreme yeteneğinizi kaybetme riskiyle karşı karşıya iseniz o zaman dondurulabilir. Veya yumurtalık rezerviniz çok azalmış ise ki 35 yaşından sonra hızlı bir azalma dönemi başlar. O an çocuk istemiyorsunuz, daha sonra çocuk düşünüyorsunuz veya bekarsınız, daha sonra evlilik planlıyorsunuz ve yumurtalarınız hızla azalıyor. İşte o zaman yumurtalarınız yine 3 Ekim imzasıyla raporlu bir şekilde yumurtalık rezervinizin az olduğunu gösterir tetkiklerle birlikte yasal olarak dondurulabilir. Bunların dışında her isteyen yumurtalarını donduramaz. Yumurta dondurma işlemini bir tüp bebek uzmanı ve kliniğinde yapılır. Nasıl bir işlemdir? Çok aslında kısa bir işlemdir. Adetinizin başında sizin yumurtalarınızı birden fazla geliştirecek ilaçlar verilir ve yeterli olgunluğa geldiğinde yaklaşık bu süre 12, 13, en fazla 14 güne kadar uzayabilir. Yeterli olgunluğa geldiğinde anestezi altında yaklaşık bir 15-20 dakikalık sürede yumurtalarınız toplanır ve işlem burada biter. Daha sonra laboratuvar aşaması başlar. Toplanan yumurtalarınız bir takım işlemlerden geçirildikten sonra -200 gibi çok düşük derecelerde dondurulur. Yıllık olarak dondurma onayınız alınır ve 5 yılın sonunda sizin dilekçeyle başvurup uzatma isteme hakkınız da vardır. İlerleyen zamanlarda eğer yumurtanızı kullanacak iseniz elbette evli olmanız gerekir. Yumurtalarınız da dondurulduğu yaşta olduğu için açıkçası yaşınız ilerlemiş olsa da yine başarı daha iyidir.